Merhaba arkadaşlar, ben Sezar. Bu videoda resimli küp Avengers Yenilmezler. Neydi? Yenilmezler. Bu küpün nasıl çözüldüğünü anlatmaya çalışacağım. Bu böyle resimli bir küp. Biraz uğraştırıyor. Hangi parça nereye ait. Ama zorluğu pek yok yani. Biraz uğraştıktan sonra rahatlıkla yapabilirsiniz. Bu çok kaliteli. Bunu ben şeyden almıştım. Nereden almıştım? Gitti Gidiyor'dan galiba. Oradan bir yerden. Yani yerli bir siteden almıştım. Gitti Gidiyor olabilir. N11 olabilir. Çiçek Sepeti olabilir. Trendyol olabilir. Oralardan bir yerden. Tam hatırlamıyorum. Böyle resimli işte Avengers Yenilmezler kahramanları var. Biraz yakın tutsam mı belli olur acaba şöyle. Şurada mesela Hulk var. Şurada bir zenci arkadaş var. Bunu hatırlamıyorum. Bu kızın ismini hatırlamıyorum. Şöyle çevirsek şurada Iron Man var. Demir Adam. Şu Doktor Strange. Şurada bir Çinli arkadaş vardı. Bunun da ismini hatırlamıyorum. Burada kim var? Bunları da hatırlamıyorum. Yani isimlerini hatırlamıyorum. Şu Loki'ydi galiba. Öyle miydi? Öyleydi. Şu da işte bir kahraman. Burada kim var? Bu da Thor'du galiba. Şurada Raccoon mu neydi? Öyle bir şey var. Şunu da Gamora mıydı? Öyle bir şey. Sarıda kim var? Sarıya bakalım. Sarıdakileri de hatırlamıyorum vallahi. Şöyle bayağı bir değişik çıkmış ama güzel yani, resimli. Hem de şey baskı. Böyle etiket metiket de değil yani. Direkt bildiğim boya. Çıkmaz yani bu kolay kolay. Bunun çözümüne bakacağız. Nasıl çözeceğiz? En azından renkleri farklı olması güzel. Mesela bir taraf sarı. Sarıyı üste bırakırız. Moru alta bırakırız. Veya yeşili üste bırakırız. Maviyi altta bırakırız. Kırmızı var ama kırmızıyla turuncu birbirine çok yakın. O biraz karışıyor. Burası kırmızı normalde. Burası turuncu. Şu A'lardan da yola çıkabiliriz. Avengers'ın A'sı. Öyle de yapabiliriz. İlk önce bir bakalım. Neyi ilk önce sona bıraksak, neyi ilk önce başta başlasak. Mesela yeşilleri yapsak ilk önce A'sı böyle bakıyor. Onun altındaki A da sola bakıyor. Sarı A'lar sola bakıyor hepsi. Yani şu sağa bakıyor. Şurada bir değişiklik var.
Bunu üste çıkarsak, A'yı bize baktırsak, aşağı baktırsak, bunlar nereye bakıyor? Biri aşağı bakıyor, biri sağa bakıyor, biri yukarı bakıyor, biri sola bakıyor. Bütün A'lar ters. Şimdi bilemedim nereden başlasak. Kırmızıyla turuncudan yola çıkalım o zaman. Evet, kırmızıyı yaparız. Turuncuyu sona bırakırız. Turuncu altta kalıyor çünkü. Bu da belirgin. Şurada Iron Man'in yüzü var. Şurada Doctor Strange var. Burada bir şey yok. Burada A var. Şurada Çinli arkadaş var. <coughs> Pardon. Şurada da bir kahraman daha var. A'yı yaparız. Turuncuyu sona bırakırız. Öyle daha kolay olur galiba. Bir öyle deneyelim. Ön tarafta sarı var. Sağda mavi, solda yeşil. Arkada mor. Öyle mi oluyor? Evet. Neyse, kırmızıdan başlayacağız. Şöyle bir karıştıralım. Ama güzel dönüyor yani. Fena dönmüyor. Sadece köşeleri çok sivri olduğu için bazen takılabiliyor. Oval değil yani. Şu köşe parçaları. Bunu bir karıştıralım. Bu kadar yeterlidir herhalde. Zaten bayağı bir birbirine girdi. Bu resimli küpleri nasıl çözüyoruz ona bir bakalım. Kırmızıdan başlayacağız dedik ama kırmızıyla turuncu da birbirine çok yakın. Neyse, şu parçayı bulduk gibi. Şuraya Iron Man'in yüzü gelecek. Şunun bir yönünü değiştirelim. Orta parçayı. Olduğu gibi sanki. Evet, şu sakal kısmı da geldi. Şöyle. Şu iki parça doğru gibi. Şuraya bir köşe parçası getirelim. Şu da şuraya gelecek. Bunu da buraya bir getirelim. Evet. Şu an şu doğru, şu doğru, bu da doğru. Artının 3 tane ucu doğru denk geldi. Şu denk gelmedi de biz yaptık tabi. Şu köşeyi ve şu köşeyi yapacağız. Şu köşeyi ve şu parçayı.
Ha, şu. Tamam, şu. Evet, sakal kısmı burada. Bunu buradan bir çıkartalım. Nasıl oldu? Ters mi bakıyoruz? Ters bakıyoruz. Nereye gitti? Yaptığımız taraf ha, şurada. Heh, tamam. Şu kısım doğru oldu. Artının ucu. Son bir kısmı kaldı. Neyse, artıdan gitmeyelim. Şu köşeyi yapalım da o köşeyi bulamadım. Iron Man'in köşe kısmı. Ben diğer bir köşeyi buldum. Şurada bir el var. Tamam, bu el de buraya gelecek. Bu da doğru. Şu kısım doğru oldu. Bu da doğru. Şu köşeyi bulamadım. Ha, şurada. Şu olabilir. Bir aşağı sol yukarı sağ yaptıralım. Evet, oldu. Bu köşe de doğru yere geldi. Şu 3 6 kısım doğru olmuş oldu. Şu an şurayı yapmaya çalışıyoruz. A'nın kenarına bakalım. Şu veya bu. Buradaki daha uygun. Evet. Şunu ters çevirirsek buraya denk gelir herhalde. Evet. A doğru denk geldi. Avengers'ın A'sı. Şu iki köşe kaldı. Bu iki köşeye iki tane kırmızı parça gelecek. Evet. Şurada bir tanesini gördüm. Şu. Bu da geldi. Şu köşeye bir kırmızı getireceğiz. Evet. Onu da getirdik. Böylece kırmızıları bitirmiş olduk. İlk yüzey bitti. Düzgün görünüyor herhalde galiba. Belki. Kesin. Herhalde galiba belki kesin. Tamam, burayı yaptık. Şimdi bu kısımlarda olmuş oluyor tabii düzgün bir şekilde. Maviler demek ki burasıymış. Morlar burasıymış. Morun A'sı da ters. Yeşiller burası. Ama şu parçaları eşlemeyi unuttuk. Şunları eşleyeceğiz tabii. Yani unutmadık da eşleyeceğiz tabii. Mesela mordan başlayalım. Morun A'sı kolay. Bunu buraya düzgün bir şekilde eşleyeceğiz. Önce şu kenara alıyoruz şu kısmı. Bir değiştirip bakalım. Olmadı. Bir daha.
Yine olmadı. Bir daha. Şimdi oldu. Şimdi çeviriyoruz. Böylece düzgün eşleşti orta parçası. Şu orta parçaya bakalım. Bu orta parçayı bu kısımda düzgün eşleştirmemiz lazım. Şöyle bir kenara alıyoruz. Bir çevirip bakalım. Kaldıralım. Oldu mu? Olmadı sanki. Yok, olmadı. Bir daha. Şimdi oldu mu? Şimdi oldu gibi. Evet, düzgün oldu. Bu orta parça eşleşti. Bu orta parçaya bakalım. Şu orta parça bu kısımda düzgün eşleşmesi lazım. Şöyle bir aşağı alıp kenara alıyoruz. Çeviriyoruz. Bakalım. Oldu gibi sanki. Evet, bu da oldu. Maviye bakalım. Anlaşılmıyor tam ama galiba oldu bu. Neyse bir denesek mi? Yok. Deneyelim bakalım. Olmadı. Şimdi hiç olmadı. Şu mavi parçayı şurayla eşleştirmeye çalışıyorum da tam belli olmuyor. Bir daha. Yine olmadı. Oldu mu? Olmadı. Bir daha. Şimdi oldu galiba. Tam belli olmuyor. Neyse, şunları da yerleştirince anlaşılacak o. Maviyi doğru kabul edelim. Bunlar zaten doğru. Şimdi şu kenar parçaları yapacağız. Kenar parçaları yapmak kolay. Renklerden yola çıkacağız. Şekillerden, resimlerden yola çıkarsak bulamayız. Neden bulamayız? Çünkü çok karışık. Pek belli olmuyor. Gene kırmızıyı üstte tutalım. Mesela şurada bir mor mavi var. Mor mavi parça. Burası mavi, burası mor olduğuna göre demek ki şu buraya gelecek. Bir eşleyelim. Alt sağ, sol aşağı, alt sola, sol yukarı, alt sola, ön sola, alt sağ, ön sağ. Evet, burası oldu da şu olmadı. Şunu düzgün yapamadık. Bunu düzelteceğiz. Bu da oldu. Şimdi sarı mavi gördüm. Şu sarı, şu mavi olduğuna göre sarı bu yüzey buraya gelmesi lazım. Mavi bu yüzey. Sağa eşleyelim. Alt sola.
Şöyleydi. Bu parçayı buraya eşleyeceğiz. Alt sola, sağ aşağı, alt sağ, sağ yukarı, alt sağ, ön sağ, alt sola, ön sola. Evet, düzgün eşleşti. Sarı da oldu. Başka şu parçaya bakalım. Burada yeşil, burada kırmızı, burada yeşil, burada mor olduğuna göre şuraya yeşil mor, yeşil mor parça gelecek. Söyleyemedim bir türlü. Yeşil mor parça burada. Bunun buradan çıkması gerekiyor. Buraya da sarı ve yeşil gelecek. Yeşil burası, sarı burası olduğuna göre yani şu parça. Bu parçayı buraya getireceğiz. Alt sağ, sol aşağı, alt sola, sol yukarı, alt sola, ön sola, alt sağ, ön sağ. Böylece Hulk abimiz de yerine geldi. Görünüyor herhalde. Şöyle tutsak. Hulk. Bu da geldi. Başka? Mor ve yeşil. Yeşil burası, mor burası. Şuraya yeşil mor parça gelecek. Şurada yeşil mor parça. Bu parçayı buraya eşleyeceğiz. Alt sola, sağ aşağı. Alt sağ, sağ yukarı. Alt sağ, ön sağ, alt sola, ön sola. Yeşil mor da oldu. Şimdi olmayan şu merkez parçası. Bu olmadı. Burada bir sıkıntı var. Bunu çözemedik ama bunu nasıl çözeceğiz? Bunun bir yönünü değiştirmemiz gerekecek. Bir değiştirelim bakalım. Maviyi tam yapamadık. Renkler uymuyor çünkü. Bir daha mı değiştirsek acaba? Bir daha değiştirelim. Evet. Ha, A'sı sola bakacak. Bir dakika. Müzik gene bitti. Onu tam çözemedik. Mavinin orta yüzeyini eşlemek kaldı da. Yani yönünü düzgün tayin edemedik onu. Ona tekrar bakacağız. Bir saniye bekletiyorum.
Şimdi şu sarıyı doğru kabul ettik. A'sı buraya baktığına göre şunun galiba bir kez sağa dönmesi gerekiyor herhalde. Öyle mi oluyor? Ne oldu şimdi? Bir de böyle deneyelim bakalım. Heh, tamam, şimdi oldu. Şimdi oldu. Şimdi bakalım. Şimdi düzgün oldu, tamam. Mavinin merkezinin böyle durması gerekiyormuş. Çünkü A'nın ucu burada. Şu sakal kısmı da şuraya eşlendiğine göre şöyle göstersem. Bu da buraya eşlendiğine göre şurada da silah ve yüz var. Yüz de buraya eşleşiyor. Tamam. Bu kısım doğru oldu. Şimdi diğer çözümlere geçebiliriz. Son katmana. İlk iki katmanı yaptık şu anda. Bir ters çeviriyoruz. Artı yapıyoruz. Artıyı nasıl yapacağız? Önce ona bir bakalım. Hangi uç doğru, hangi uç yanlış? Mesela mavi buraya eşleşti. Kırmızı burada olduğuna göre demek ki şurada kırmızı üst taraf turuncu yapacaktık zaten. Üst taraf turuncu olacaktı. Artıyı şöyle tutalım. Ön sağ, sağ yukarı, üst sağ, sağ aşağı, üst sola, ön sola. Artıyı yaptık. Artının uçlarına bakacağız. Doğru yerde olan var mı? Merkez bu. Yok. Doğru yerde yok. Heh, şimdi oldu. Şu A doğru yere geldi.
Don't touch that dial because you're now locked into DJ Tarkan.
Bunu doğru kabul etsek doğruysa o zaman böyle tutmamız lazım. Ya böyle tutacağız ya burada tutacağız. Bozuk olan şu ikisi kabul edeceğiz. Sağ yukarı, üst sağ, sağ aşağı, üst sağ, sağ yukarı, üst iki kez sağ, sağ aşağı. Olmadı. Ya da oldu. Yok, olmadı. Şununla şu yer değiştirecek. Sağ yukarı, üst sağ, sağ aşağı, üst sağ, sağ yukarı, üst iki kez sağ, sağ aşağı. Yine olmadı. Bir daha yapalım.
Şimdi A sola bakıyor. Bu yukarı bakıyor. Bir daha yapalım. Yine A sola bakıyor. Bu yukarı bakıyor. Burada bir değişiklik olmadı. O zaman nasıl tutacağız? Şöyle tutacağız. Şimdi bir daha. Yine olmadı. Böyle tutsak. Yer değiştirdiler. Bir daha. Heh, şimdi oldu. Tamam. Bu ikisi oldu. Sarıyı da şuraya denk getiririz. Bu da oldu. Şu parlak şey buraya gelecek galiba. O zaman küpü şöyle tutalım. Bununla bunu doğru kabul edelim. Bununla bunu yer değiştiriyormuş gibi düşünelim. Sağ yukarı üst sağ, sağ aşağı üst sağ, sağ yukarı üst iki kez sağ, sağ aşağı. Ama diğeri de yer değiştiriyor. Onu nasıl yapacağız ki? Deneye deneye mi? Bunu çözemeyeceğiz bu küpü. Ha, şimdi oldu. Deneye deneye demek ki. Ama burada bir yanlışlık var. Var bir yanlışlık var. Tam çözemedik olayı. Bir dakika şimdi. Kırmızı, mor, mavi. Bu yanlış yerde. Kırmızı, mavi, sarı. Bu da yanlış yerde. Kırmızı değil, turuncu da kırmızı diyorum. Turuncu, mor, yeşil. Bu da yanlış yerde. Hepsi yanlış yerde. Bir daha deneyelim bakalım. Bir tanesi doğru yere gelecek. Mesela şu an şu geldi. Bu doğru yerde. Bu doğru yerde. Bunu burada tutalım. Bu doğru yerde de sarı içeriyor çünkü bu. Şuradan devam edelim. Üst sağ, sağ yukarı, üst sola, sol yukarı, üst sağ, sağ aşağı, üst sola, sol aşağı. Yine bir kez daha yapalım.
Şimdi zaten oldu. Tam denk geldi. Turuncu buraya bakacak. Yeşil buraya bakacak. Mor buraya bakacak. Bu da oldu. Sarı buraya bakacak. Turuncu buraya bakacak. Yeşil buraya bakacak. Bu da doğru yerde. Bu zaten yeni de yönünde doğru. Demek ki şu parçalara bir aşağı sol yukarı sağ yaptıracağız. Ama şu kısmın olduğuna emin değilim. Şurada bir anormallik var gibi. Bitirince anlayacağız. Aşağı sol yukarı sağ yaparak şunun turuncusunu yukarı baktıralım. Bunun da turuncusunu yukarı baktıralım. Bir de öyle bakalım. Aşağı sol yukarı sağ. Aşağı sol yukarı sağ. Aşağı sol yukarı sağ. Bunu da yapalım. Üstü de çevirelim. Oldu mu? Oldu, evet. Bu kısımlar oldu mu? Oldu. Tamam. Düzgün değilmiş gibi görünüyor ama halbuki düzgünmüş. A'sı böyle bakması gerekiyormuş. Ya son katmanda şu merkezlerde yön değiştirdiği için artının uçlarını yerleştirirken buna dikkat etmek gerekiyor. Onun dışında bir zorluğu yok yani. Maviler de tamam, sarılar da tamam. Iron Man de tamam. Bu da Doctor Strange'tu galiba. Büyücü arkadaş. Şöyle bir de yakından göstereyim. Loki, Hulk, Iron Man, Doctor Strange. Bu arkadaşları hatırlayamadım bir türlü. Şu morda da Thor var. Şurada silahçıydı galiba. Şu Gamora mıydı neydi? Şurada da Raccoon. Raccoon var. Sarıda kim vardı? Bu da Kaptan Amerika mıydı neydi bilmiyorum. O var mıydı yok muydu? Şurada Zenci var. Yani böyle. Avengers Yenilmezler dediğimiz küp de bu şekilde çözülüyor arkadaşlar. Umarım yardımcı olmuşumdur. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.